Geldik altmış birinci soruya. Arkadaşlar bu soruyu alın, L G S'ye koyun, sırıtmayacak bir soru. Hep de böyle güncel hayattaki sorular. Bakın E B A kullanımı, internet, e, şarj kullanımı, güncel hayat soruları gelecektir zaten. Verilen bilgiler doğrultusunda biz de bunu çözmeye çalışacağız. Umarım iyice anlaşılır bu soru. Çünkü çıkma olasılığı çok çok yüksek. Bakalım. Bataryanın kapasitesi üç bin yüz miliamper olan bir tabletin bir dakikada tükettiği enerji miktarı beş Y eksi beş cebirsel ifadesiyle hesaplanıyormuş. Tamam. Bu tablette yapılan bir işlemin tükettiği enerji miktarı beş Y eksi beş cebirsel ifadesinde Y değişkeni yerine tablo birdeki değerlerden uygun olan yazılarak hesaplanmaktadır. Şimdi bu cümleyi bir anlayalım biz en iyisi. Sonra devam ederiz. Bakın değer ikiymiş. beş y eksi beş de iki yerine yazılınca ne oluyormuş? bir dakikada tüketilen enerji miktarını buluyormuşuz biz. Yani mantık şu arkadaşlar. beş y eksi beşte y yerine ne yazmamı istiyor? iki. beş çarpı iki eksi beşten beş çarpı iki on, on eksi beşten ne gelecektir? beş gelecektir. Yani burada aslında ne yazıyor? beş yazıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? bir dakikada beş miliamper enerji harcanıyor demektir. Ama tabii ki bunu bir dakika olarak söylüyoruz. Söylenen süreler burada yanda. Bir dahaki tabloya birazdan bakacağız. Oyun için beş y eksi beş, y yerine yedi yazıyorum. beş çarpı yedi otuz beş, eksi beşten ne gelecektir oyun? otuz. Demek ki bir dakikada otuz miliamper. Video kaydı. Aa, pardon ben bunu yedi gördüm. Hemen onu aşağıya yazayım. Soru işaretini yedi görmüşüm. beş çarpı yedi otuz beş eksi beşten video kaydını biz otuz bulduk. Video izlemeye bakıyorum. beş çarpı beş eksi beş. Çünkü y yerine ne yazdım? beş yazdım. beş çarpı beş yirmi beş, yirmi beş eksi beş yirmi. bir dakikada yirmi miliamper video izlemeye gidiyormuş. E B A kullanımına bakalım arkadaşlar. beş çarpı dokuz kırk beş. kırk beşten de beş çıkartırsam ne gelecektir? kırk. Bunlar bir dakikada harcadığımız enerji miktarı. Buna da x diyelim. Olur mu? Sonrasında diyor ki beklemeyi on dakika boyunca yapıyor. Beklemenin bir dakikada harcadığı enerji neydi? beş. on dakika boyunca yapıyorsa beş çarpı ondan ne kadar enerji harcıyordur? elli miliamper enerji harcıyordur. E B A'ya bakıyorum. E B A kullanımını kırk dakika boyunca yapıyor. bir dakikada kırk miliamper harcıyormuş. kırk çarpı kırktan E B A kullanımına bin altı yüz miliamper harcıyor. Sonrasında video kaydına bakıyorum. Video kaydı otuz. yirmi dakika boyunca yapıyor. otuz çarpı yirmiden altı yüz.
Video izlemeye bakıyorum. Video izleme yirmiymiş. yirmi çarpı yirmi dakika kullandığı için yirmi çarpı yirmiden dört yüz. Oyunu bilmiyorum ama oyunda şunu biliyorum. X desek biz bunun bir dakikada harcadığı enerjiye X ile de onu çarpacağım. Yani on x diyeceğim buraya da. Arkadaşlar şu anda harcadığımız enerji ne kadar? Bakalım pilimiz bitti mi bizim? altı yüz, dört yüz daha bin. bin altı yüz, iki bin altı yüz, iki bin altı yüz elli etti değil mi? iki bin altı yüz elli miliamper enerji harcandı. Ne kadardı şarjımız? Kapasite olarak üç bin yüzdü. iki bin altı yüz elli harcanınca ne kadar kaldı bakalım? dört yüz elli miliamper kaldı. E, şarjın tamamen bittiğini biliyoruz biz değil mi? Bataryası bitmiştir diyor. Bataryası tamamen bittiyse bu dört yüz elli de kullanılmıştır. Yani burada on çarpı x eklememiştik ya. Demek ki on çarpı x aslında dört yüz elli olmalıymış. X'in buradan kırk beş geldiğini görebildiniz mi? Gördünüz. Hocam x'i buldunuz ama şıklarda yok. E ben x'i aramıyordum ki. X burada. E ben burada ne yapıyordum arkadaşlar? Her zaman beş y eksi beş olarak yazıyordum değil mi? Son adımı buraya yazıyorum. Son. beş y eksi beş. Y yerine öyle bir değer koymuşuz ki sonuç ne çıkmış? kırk beş çıkmış. Bu denklemi çözelim bakalım. Eksi beşi atıyorum karşı tarafa, artı beş. beş y eşittir elli. Her tarafı beşe bölersem y'yi on bulacağım. E bizim de aradığımız zaten neydi? Y'ydi. Yani soru işareti yerine gelmesi gereken sayıydı. Bu soru işareti yerine gelmesi gereken neymiş arkadaşlar? on. Yani aradığımız şık Denizli olmuş oldu. altmış ikinci soru. Sadece hareket etmeden önce yolan, yolcu bir dolmuşta yolculara gidecekleri durak numarasına göre farklı fiyatlarda biletler satılmaktadır. Bu dolmuşun fiyat tarifesi aşağıda veriliyormuş. Sonrasında diyor ki N harfi yolcunun ineceği durak numarasını. Ha, tamam. Not. Y harfi ise bir doğal sayı ifade etmektedir. Ayrıca öğrenci olmayan herkes tam bilet ücreti ödemektedir. Anlaştık. Şekilde dolmuşun yolcu indirmek için duraklayabildiği duraklar düz bir yolda modellenmiştir. Beşinci durakta inecek bir öğrenci ile ikinci durakta inecek öğrenci olmayan yani tam bir kişinin aldıkları biletlerin fiyatları eşit olduğuna göre. Dur bakalım şu ikisini inceleyelim. Beşinci durakta inen öğrenci ne kadar para ödüyor? Bakalım mı? Öğrenci fiyatı neydi? yüz çarpı N artı elli. N harfi yolcunun ineceği dur- durağı gösteriyordu. Yani öğrencinin ödeyeceği paraya bakalım. Beşinci durak için. Beşinci duraktaki öğrenci ne kadar para öder? Arkadaşlar yüz çarpı N yerine durak sayısını yazıyordum beş. yüz çarpı beş artı elliden ne kadar ödüyormuş? beş yüz elli. Tabii ki bu ne? Kuruş cinsinden dediği için beş yüz elli kuruş ödüyormuş.
Peki sonrasında ne demişti? İkinci durakta inecek tam bilet fiyatı eşit demişti. İkinci durakta inecek tam bilet fiyatı ne kadardır? Hemen onu bulalım. Durak sayısı nereye yazılıyordu? N yerine. Tam bilet iki yüz çarpı iki artı Y yazmam gerekiyor değil mi? Yani dört yüz artı Y. E ben şunu biliyordum. Şununla şu eşit. Y yerine ne gelmeli beş yüz elli olması için? Kesinlikle yüz elli gelmeli. Yani biz tamamladık şu anda. Y yerine gelmesi gereken sayı yüz elliymiş. Yerine yazalım bakalım. Bize sorulanı bulabiliriz. Dördüncü durakta inecek öğrenci olmayan, yani tam olan bir kişinin aldığı biletin fiyatı. Arkadaşlar dördüncü durakta inecekse iki yüz çarpı, bakın tam bilet alıyoruz ya, N yerine ne yazıyorum? dört, çünkü dördüncü durakta inecek. iki yüz çarpı dört sekiz yüz artı üzerine yüz elli ekliyorum. Çünkü artık sabiti bulduk biz. Y'nin ne olduğunu biliyoruz. Bütün tam biletleri bulabiliriz. sekiz yüz artı yüz elliden dokuz yüz elli kuruş. Peki lira olarak soruyor. Liradan kuruşa nasıl geçiliyor ya da kuruştan liraya? İki tane sıfır siliyorum ya da iki tane virgül kaydırıyorum. dokuz yüz elli kuruş demek ne demektir arkadaşlar? dokuz buçuk T L demektir. Cevabımız Adana. Görmeye bağlı bir soru. Soyut gibi duruyor aslında ama çok bariz bir şekilde gözüken bir soru bu arkadaşlar. Bir şeye x demekle başlayacaksınız. Hangisini x dersiniz? En küçüğüne x demeyi tercih ederim ben. Yani en inceye. Şöyle şunlara x dediğimizi düşünsenize. X, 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 üç x. Bizim buradakini kıyaslamamız için ne olması lazım? Şuradaki eşitlikten yararlanmalıyım. Daha doğrusu eşitsizlikten. Şurayı görebiliyor musunuz? altı santim ve dört santim. Yani şurası dört olduğuna göre şuraya kadar olan kısım dört. Yani şuraya ne kalıyor? iki. Ben buradaki üç x'in üzerine şuradaki iki santim eklersem ne olur? Şuranın boyunu bulursun, bulurum işte. Şuradan şuraya kadar iki tane yan olarak duran e, prizmaların boyu nedir arkadaşlar? üç x artı ikidir. Aynı prizma şurada da var, gördünüz mü? E, yani ben buraya yine üç x artı iki diyebilir miyim? Aynı şekilde şuraya da arkadaşlar x, x, x demiştim ya. Buraya da üç x diyebilir miyim? O zaman şunu yakaladım. üç x artı iki burada, üç x burada. Topla bakalım. altı x artı iki aslında kaç santimetreymiş? Bakın burada kırmızı çizgiyle gösteriyordu. yirmi altı santimmiş. E biz buradan x yakalayabiliriz. altı x eşittir yirmi dört. Her iki tarafı altıya bölünce x eşittir dört. X'in ne olduğunu biliyoruz artık. Neye x demiştim arkadaşlar? Bakın şuradaki ince olan kısımları değil mi? En ince taraflarına. Her birinin dört olduğunu biliyorsanız şuradan şuraya kadar dört çarpı dörtten on altı santim elde ettik mi? Peki diğer üçlü olan kısmı nasıl bulurum? Nasıl bulacağız arkadaşlar? Onu tahmin etmemiz gerekiyor. Biz onları x cinsinden bulabilmiş miydik? Ya da nasıl bulmuştuk?
Ben şunu biliyordum. Buradaki iki tanesinin üç x artı iki olduğunu biliyordum. X'i bir yerine yazalım bakalım. Şuradan ne gelecek? üç çarpı dört, on iki artı ikiden on dört geldi değil mi? Ama bu iki tanesinin uzunluğu. İki tanesinin uzunluğu on dört. E bir tanesi nedir? yedi değil mi? O zaman şuranın yedi, buranın da yedi olduğunu görebiliyor muyuz? Aynı şekilde bakın buralar o yedi kısımlarla aynı değil mi? yedi, yedi, yedi. Gördünüz mü? E bütün uzunluklara ulaşabildik. Bunlar da neydi? Tekrar hatırlatalım. Şu en kısa kısımlar dörttü. X demiştik çünkü onlara. on altı buradan, yirmi bir de buradan. on altı artı yirmi birden ne geliyor arkadaşlar cevap? otuz yedi geliyor. Var mı bakalım bunun şıkları? Evet, cevabımız Adana'ymış bu soru içinde. Aşağıdaki şekillerde iki özdeş masanın dikdörtgen yüzeyine özdeş dikdörtgen kartonlar yerleştirilmiştir. Yerleştirilen kartonların şekil birde uzun kenarları, şekil ikide kısa kenarları masa yüzeyinin uzun kenarına paraleldir. Diyor ki özdeş dikdörtgen kartonların uzun kenarının uzunluğu kısa kenarın uzunluğunun nun ekini gördüm, nun ekini gördüm. Neye x diyeceğimizi biliyoruz değil mi? Kısa kenara x diyeceğiz. Uzun kenarda onun iki katının bir santim eksiymiş. Bu bahsettiği ne? Dikdörtgen kartonlar. Dikkat. Yani arkadaşlar şuraya biz bir tanesine x dersek, şunun bir tanesi ne olacaktır? İki katının bir eksi, yani iki x eksi bir olacaktır. Buradan ilerleyeceğiz. Şimdi bizim bir denklem yazmamız gerekiyor. Bakın burada bu dikdörtgen, yatay olan dikdörtgen kartonlardan kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. İki masanın uzunluğu aynı değil mi? Denklemleri bu masa uzunluğu üzerinden kurabilirim. Ama bakın beş tane yatay konulunca ne oluyor? Bir taşma oluyor değil mi? Tam burada altı santim boşluk bırakmış ama on bir santim taşmış. Biz bunu birazcık daha sola getirsek, tamam altı santim buraya gelse yine bir taşma olacak. Hatta ne kadar bir taşma olacak arkadaşlar? beş santimlik bir taşma olacak. Yani masamız bizim bu beş tanesinin boyundan beş santimetre daha kısa. O zaman not olarak şöyle yazabiliriz. Masa bu beş yatay dikdörtgen kartondan beş santimetre daha kısa. Yani yazılı olarak da daha iyi anlaşılabilir diye. O zaman biz bunu beş ile çarptığımızı düşünelim bakalım. iki x eksi birden beş tane olursa masanın bir de beş santimetre daha kısa olduğunu bildiğim için yazıyorum eksi beş. Bakın beş ile iki x eksi biri çarptım. Bir de beş çıkarttım çünkü masanın boyunu bulmak istiyorum. Burası masanın boyu.
Aynı masanın boyunu şurada da bulabiliriz. Yine yatay olarak bakın. E hepsine bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane X var değil mi arkadaşlar? Ama masamız bizim bu sekiz tane X'ten daha uzun. Hatta ne kadar daha uzun arkadaşlar? Bakın buradan sekiz santim daha uzun masa. E buradan da altı santim daha uzun masa. Demek ki masamız sekiz tane X'in üzerine bir de on dört santimetre daha uzun. Ama ben biliyorum ki bu iki masa aynı masa. Yani bu ölçüler birbirine eşit olan ölçüler arkadaşlar. E biz buradaki işlemleri yaparsak beşi içeri dağıt bakalım. Düzgünce bu denklemi çözeceğiz. on x eksi beş, eksi beş daha on x eksi on mu çıktı? Şuradan şuraya atladım. Dikkat et. Çok yerimiz yok bu soruda. on x eksi on eşittir sekiz x artı on dört. Ben buradaki denklemi çözüyorum. sekiz x attım karşı on x vardı. Eksi sekiz x iki x etti. on dört eksi onu attım karşıya artı on yirmi dört etti. E x'in buradan on iki geldiğini görebildi mi herkes? Arkadaşlar x on iki ise ister burada yerine koy, ister burada yerine koy. Masanın boyunu bulabilirsin. Ki bize, bize ne diyor? Masanın uzun kenarı. Yani sekiz x artı on dördü ya da buradaki ifadeyi soruyor. Ben sekiz çarpı x yerine on iki koyarsam sekiz çarpı iki on altı, doksan altı. doksan altıya bir de artı on dört ekliyorum. Bakın şuradaki ifadede geldim yerine yazdım. Ne çıkıyor? doksan altı artı on dörtten yüz on santim çıkıyor. Üşenmezseniz burada da deneyebilirsiniz. X yerine sekiz koy, on iki koyduğunuz zaman buradan da masanın boyunun yüz on çıkacağını göreceksiniz arkadaşlar. Cevabımız Adana. Bir boy ölçümü söz konusu. Bakalım ne diyor soru bize. Yerde duran bir çocuk bu boy ölçeriyle boyunu yüz santimetre ölçüyor. Ama bakın gerçek bir ölçüm değil. Çünkü ne yapılmış? Yerden yüksekliği baz alınmış mı? Alınmamış. yüz santim olarak ölçülüyor. Bu çocuk yirmi santimetre yüksekliğindeki bir tabureye çıkınca ne olacak arkadaşlar? yüz gözüküyorsa tabureye çıkınca artık yüz yirmi santim gözükecek. Tabureye çıkınca. Devam ediyorum okumaya. Gerçek boyunun iki katının yüz on santimetre eksiği olarak ölçülüyor. Ha, ama biz gerçek boyunu biliyor muyuz ki? Gerçek boyunu yüz diyemezsiniz arkadaşlar. Çünkü aşağıda bir pay var ve bu pay dediğim gibi görmezden gelinmiş. O zaman biz gerçek boyuna bir x diyelim bakalım. X olarak gerçek boyuysa ve şu taburenin üstünde yüz yirmi santim gözüktüğünde gerçek boyunun iki katının yüz on santimetre eksiği gözüküyorsa, yani gerçek boyu x, iki katının iki x, yüz on santimetre eksi iki x eksi yüz on. Bunu yaptığım zaman yüz yirmi eşit çıkmak zorunda. E biz buradan gerçek boyuna ulaşabiliriz değil mi? Gerçek boyunu hemen bulalım bakalım. Eksi yüz onu attım karşıya. Artı yüz on oldu. iki yüz otuz eşittir iki x. Her tarafı ikiye böldüm.
X buradan yüz on beş santim çıktı. Yani çocuğun boyu neymiş? yüz on beş santim. E, şıklarda yok. Bakalım bize ne soruyor? Boy ölçer yerden kaç santimetre yükseğe yapılmıştır? Ha. Arkadaşlar normalde boyu yüz on beş santim ama boyunu kaç ölçüyor? yüz. Yani yanlış bir ölçüm söz konusu değil mi? Ne kadar az ölçüyor? on beş santim. Demek ki yerden yüz on beşten on beşi çıkartabilirsin. on beşi diyorum pardon. yüz santimetreyi çıkartabilirsin. Ne çıkacaktır sonuç? on beş santimetre yukarı konulmuş ki yanlış ölçüyor. O yüzden cevabımız ne olacak? Gerçek boyu da sorabilirdi. Gerçek boyu yüz on beş ama çıktığı boyu yüz. Demek ki on beş santimetrelik bir yanlışlık söz konusu. O da hangi şıkta mevcut? Bursa şıkkında. Arkadaşlar altmış altıncı sorudayım ama birazcık büyütmem gerekiyor görebilin diye. Bunu büyütünce şöyle alsam tamamdır. Buradan şekil bir ve şekil ikideki bazı şekiller verilmiş bize. İki tane çivi somunun yüksekliğinin tahtanın kalınlığından dört milimetre eksik olduğu gözükmektedir. Zaten şekilde görebiliyorum. Aynı yine şekilde olanı anlatmış. Okumuyorum, buraları geçtim. Aşağı bakayım. Şekil üçte somun takılmış çiviyle duvara yatay olarak çakılmış tahta görülmektedir. Tamam. Çivinin uzunluğu yetmiş dört milimetre. Ha. Bunu bir yerde kullanacağım. Bakın ben bu çivinin uzunluğunu cebirsel olarak yazabilsem, cebirsel ifadelerden, buradaki tahta parçalarından ve somunun uzunluğunu bulabilir miyim? Bence kesinlikle bulabilirim arkadaşlar. Bakalım bize sorulan şey duvara girmiş olan kısım. Yani şuradan şuraya kadar olan kısmı soruyor arkadaşlar. Nasıl bulacağız? Öncelikle bir şeyleri x diyeceğiz. Belli. Denklem çözüyoruz sonuçta. Neyi x diyelim? Somonların genişliğine x diyelim mi? X, x, en küçük olan bu ya, en ince olan. iki x artı dört etti değil mi? Şuradaki bir tahta parçası. E sen bunun iki x artı dört olduğunu biliyorsun. Aynı şekilde bu da. Aynı şekilde bu da. iki x artı dörtten üç tane var. Yani burada aslında ne oldu? altı x artı on iki oldu. Bir de artı on dört varmış. altı x artı on ikinin şurası olduğunu görüyorsun. Bir de on dört santimetre ekleyince neye ulaşıyormuşuz? Çiviye ulaşıyormuşuz. Yani çiviye sen cebirsel olarak altı x artı on iki artı on dörtten artı yirmi altı diyebilir misin? Dersin tabii ki. Demek ki çivinin boyu altı x artı yirmi altı. Ama bir de diyor ki aynı zamanda çivinin boyu yetmiş dörttür diyor. Yani bu bulduğumuz ifade yetmiş dörtmüş. Çok güzel, ben buradan x'i bulabilirim değil mi? Çok basit bir denklem geldi karşıma. Artı yirmi altıyı atıyorum karşıya, eksi yirmi altı. altı x eşittir. yetmiş dörtten yirmi altı çıkınca ne kalıyor? kırk sekiz. Her tarafı da altıya bölünce biz buradan x'i bulduk. X sekizmiş. Bulduğumuz x arkadaşlar en başta kime x demiştik? Somunun genişliğine değil mi? E buradaki somun genişliği sekizmiş. Şuradan şuraya başka bir kalem alayım. Şuradan şuraya sekiz. Başka bir kalem alalım.
Şu tahta parçasının genişliğini bulabilir miyiz? Bakın tahta parçasının genişliğini x cinsinden söylemiştim. iki çarpı sekiz on altı artı dört. Hatta yazalım. iki çarpı sekiz on altı artı dört yirmi. Bu yirmi santim ne? Şu somondu. Bu tahta parçasının genişliği. Onu da yazalım. E, çivinin boyunun da ne olduğunu biliyorduk biz arkadaşlar. Şöyle şuradan şuraya tamamen boyu yetmiş dört. Şu an sekiz santim ve yirmi santim duvara girmedi. Yani yirmi sekiz santimlik kısmı duvara girmedi dışarıda. Çivinin duvara girmeyen kısmı. Ama duvara giren kısmı kalan yetmiş dört santimden kalan parça. Yani yetmiş dörtten de yirmi sekizi çıkartırım. altı, dört, kırk altı santimetrede ne olmuştur? Duvara giren kısmı. Girmesi değil, bu girmedi. Ama bu da kırk altı santim duvara giren kısmı, yani Ceyhan. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır umarım. sekiz burasıydı, yirmi burasıydı, yirmi sekiz. Çivi dışarıda yirmi sekiz santim ama içeride yetmiş dört olması gerekiyor ya. İçeride kırk altı olacak ki çivinin boyuna ulaşabilelim. O yüzden kırk altı santimetrelik kısmı duvarın içerisinde, yirmi sekiz santimetrelik kısmı nerede? Duvarının dışarısında arkadaşlar. Bir zeytinyağı üretim tesisinde aynı boyuttaki şişelere, yani aynı boyuttaki şişeler dikkat, üç veya dört litre zeytinyağı doldurarak şişeleme işlemi yapılmaktadır. Bu tesiste bir günde üretilen tüm zeytinyağının şişeleme işlemi her şişede üç litre zeytinyağı olacak şekilde yapıldığında tesisteki tüm şişeler kullanılmış ve yirmi iki litre zeytinyağı da şişelenmeden kalmıştır. Arkadaşlar şişe sayısını biliyor muyuz biz? Sadece aynı boyutta şişeler olduğunu biliyoruz. Yani üç litrelik ayrı, dört litrelik ayrı değil. Şişe sayısına x diyelim, olur mu? Üçer üçer e, paketlenme olduğu zaman üç x. Bir de yirmi iki litre artmış. Yani üç x artı yirmi iki litre toplam zeytinyağım vardır diyebilir miyim? Bu şekilde derim. Peki sonrasında devamlı okuyalım. Şişede dört litre zeytinyağı olacak şekilde şişeleme işlemi yapılsaydı son şişeye yalnızca iki litre zeytinyağı kalacaktı. on dokuz şişe ise hiç kullanılmayacaktı. Arkadaşlar normalde şişe sayısı x'ti ya. E burada on dokuz şişe zaten kullanılmıyor. Ama bir şişede çok az kullanılıyor. Yani buna dört litre koyamıyoruz. Sadece iki litre koyuyoruz. O zaman şunu diyelim mi biz? yirmi litre, yirmi litre demeyelim de yirmi tane şişe hiç kullanılmıyor. Kullanılmasın. Ama ne oluyor olsun? iki litre artıyor olsun. Tamam mı? Neden on dokuz değil de yirmi dedim? Çünkü arkadaşlar buna tam doldurmuyor. Yani ben on dokuza dördü çarpacağım ya gidip de. E ben on dokuzuncu şişede iki litre zeytinyağı olduğunu değil dört litre zeytinyağı olduğunu söylemiş olurum. O yüzden diyorum ki yirmi tane şişe kullanılmasın hiç.
Kalan şişeler kullanılsın ama artı iki litre zeytinyağını eklemeyi de sonradan unutmayın. Normalde şişe sayısı x'ti ya. E bu sefer ne oldu? yirmi şişeyi kullanmadığım için kullanılan x eksi yirmi tane şişe oldu. Her birine dörder litre eklerim. Ama artı iki litrede ne oluyor? Fazladan kalıyor. Anladık mı arkadaşlar? Ben buraya on dokuz yazsaydım şuradaki ikiyi kullanmamış olurdum. Sanki on dokuz tane şişeden geriye kalan tüm şişeler dörder litre doldurulmuş gibi söylüyor olurdum. O yüzden buraya yirmi yazmalıyım. Artı ikiyi sonradan eklemeliyim. Aynı burada fazladan kalıyormuş gibi düşünüyoruz. Ama bakıyorum bu da bir günde üretilen, bu da bir günde üretilen. Yani bunlar birbirine eşit olmalı. Kocaman bir eşittir koyduktan sonra çözüme başlıyorum. üç x artı yirmi iki. Şunu bir dağıtalım bakalım. dört x eksi seksen. Hatta şöyle yapayım. Eksi seksen olacak, artı ikiden de eksi yetmiş sekiz olacak değil mi arkadaşlar? X'leri sağ tarafa, sabitleri sol tarafa topluyorum. üç x attım buraya, eksi üç x. dört x eksi üç x'ten x. Eksi yetmiş sekiz attım karşı tarafa. yirmi iki artı yetmiş sekizden de yüz. Bulduğumuz x neymiş? Bakın şişe sayısıymış. Bize ne soruluyor? Kaç tane şişe bulunmaktadır? E bulduk. yüz tane şişe bulunmaktadır arkadaşlar. Trabzon Ölçme Değerlendirme Merkezi sorularında elli dokuzuncu sorumuz arkadaşlar. Soru bize ne diyor? Yine bir bakalım. Yine bir terazi verilmiş gördüğüm kadarıyla. Bu terazilerde denge kurumunda mı daha mı ağır, daha mı hafif görelim bakalım. Şekilde dengede olmayan iki terazi vardır. Şekildeki cisimlerin üzerinde yazılı olan cebirsel ifadeler cisimlerin gram cinsinden kütleleridir. Bu terazilerin noktayla belirtilen kısımlarına bu ağırlıklar eklenince iki terazi de dengeleniyor. Ha, yani şunlar yokken dengede değiller ama bunlar eklenince dengede oluyorlar. Mesela bunlar eklenince arkadaşlar sol kefede, şu terazinin sol kefesinde toplayın bakalım. iki A, iki A daha dört A, iki A daha altı A. Sabitleri de aynı şekilde toplayalım. Artı bir, artı beş daha artı altı. Sol kefede altı A artı altı var. Bu eklenince tamamı ne oluyor? Sağ tarafa da onu yazalım. üç A, iki A daha beş A. Sabitleri topladığım zaman artı sekiz olduğunu görüyorum. Şuradaki üç sabiti topladığım zaman. Ben buradan A'yı bulacağım. altı A, beş A. beş A'yı alayım, karşıya atayım. Eksi beş A diye geçer. altı A eksi beş A'dan A kalacaktır. Artı altıyı da alayım, öbür tarafa atayım. Eksi altı olarak geçer. sekiz eksi altıdan iki kalacaktır. Yani biz buradan A'nın değerini bulduk. A ikiymiş. Artık bilinmeyen bir şeyi buldum. Ama bize bakın A'yı sormuyor. X'i soruyor. O zaman gidiyorum A gördüğüm yerlere iki yazıyorum. Burada A yazmıyor aslında, iki yazıyor. Burada A yazmıyor aslında, ne yazıyor? iki çarpı A'dan yani iki çarpı ikiden dört yazıyor. Şimdi aynı mantığı burada uygulayacağız. Sol kefede şu an ne kadar ağırlık var? Toplayalım bakalım. üç x, iki x, beş x.
Sabitleri topla. Eksi bir artı iki eksi iki birbirini götürür beş x eksi bir. Sağ taraftaki de dengede duracakmış. Sadece ne var burada? Eksi x var görüyorsunuz ki. Sabitleri topla dört, iki daha altı, sekiz daha on dört, üç daha on yedi. Buradaki denklemi çözelim bakalım. Eksi x al karşı tarafa at artı x. Burası beş x artı x'ten altı x. Eksi bir al karşıya at artı bir. on yedi artı birden on sekiz. Her tarafı altıya bölünce ne çıkıyor arkadaşlar? X buradan üç çıkıyor. E zaten bize x sorulmuyor muydu? Biz cevabı bulduk. Bursa'ymış. Okuyalım bakalım. Fen sorusuna benziyor bu soru. Bilgi bize ne diyor? Bir çivinin geniş yüzeyine F kuvveti uygulandığında bu kuvvet çivinin sivri ucuna aynen iletilir. Yani diyor ki kuvvet neyse sivri ucuna giden taraftaki kuvvet aynen iletilir. Burada da söylediği şey sayı bakımından inceleyelim. Çivinin geniş yüzeyine uygulanan yedi x eksi on iki Newton büyüklüğündeki F kuvveti sivri ucuna böyle yansıyormuş. Yukarıda demişti ki aynen iletilir. Bunların eşit olması gerekiyordu. Niye bunlar birbirinden farklı? Aslında arkadaşlar bunlar birbirinden farklı değil. Birbirine eşit. Sadece siz görmeyin diye gizlenmişler. Siz biliyorsunuz ki fx, pardon fx diyorum. F kuvveti yani yedi x eksi on ikilik kuvvet sivri ucunu aynen iletecekse bu dört x artı dokuz da yedi x eksi on iki ile aynı kuvvet olmalı. Demek ki bu kuvvetler birbirine eşitler. Yani sadece yapmam gereken bu denklemi çözmek. Alıyorum dört x'i karşı tarafa atıyorum. Alıyorum eksi on ikiyi karşı tarafa atıyorum. yedi x, dört x karşıya gelince ne oldu? Eksi dört x. Burada ne var? dokuz. Eksi on iki karşıya gelince ne oldu? on iki. yedi x eksi dört x üç x. dokuz artı on iki yirmi bir. Her tarafı da üçe bölünce arkadaşlar x'i bulacağız. X buradan ne çıkıyor? yedi. Ama bakın biz x'i bulduk. Şıklarda da yedi var. Direktman ne yapmıyoruz? Atlamıyoruz. F kuvvetini soruyor. İster burada yerine yaz, ister burada yerine yaz. Ee, bize F kuvvetini sorduğu için F kuvveti de neydi? Her ikisi de olabilir dediğim gibi. Bunu kullanayım isterseniz. yedi x eksi on iki idi. Yani x yerine gidip de yedi yazarsam yedi çarpı yediden kırk dokuz, bir de on iki çıkarttığım zaman ne bulacağım arkadaşlar? otuz yedi Newton bulacağım. O da Denizli şıkkında mevcut.